Selamlar Akrep Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Akrepler, yani normal burcumuz, Ay Akrepler, Venüs Akrepler, Yükselen Akrepler izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Akrep Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Akreplerimi çok özledim ya. <laughs> Çok tatlısınız. İyi ki varsınız. Nedense böyle bir içimden geldi. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Evet, şimdi enerji kehanet kartlarını kullanarak genel enerjinize bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar üşüdüğüm için bir kazak giyme moduna şey yaptım. Bugün çok üşüdüm çünkü. Bayağı bir soğuk buralar. Şimdi bir bakalım genel enerjinizde ne var ne yok sevgili akrep burçları. Siz de dikkat edin lütfen havalara. Hmm. <laughs> Şimdi böyle çok heyecanlı bir şekilde başlatayım dedim. Ee, kalp tutan kadın gelmiş. Bu klasik tarottaki Rider Waite'deki e, kupa kraliçesine benziyor biraz. Kalp tutan kadın, uzaklaşmak kartı ve değer kapısı. Evet. Şimdi bakın. Aklınızda tabii ki birileri var duygusal olarak. Ee, ama şu an kendi değerinizi anladığınız ve kendinize döndüğünüz bir süreçtesiniz. Bakın değer kapısıyla. Evet. Şimdi siz kendinize değer verdikçe maddi anlamda da böyle yatırımların vesaire arttığını görmüş olabilirsiniz. Ee, biraz daha böyle kariyerle alakalı kararlar vermeye çalıştığınız, belki bir yolculuğa çıkmanız gereken ya da çıkmak istediğiniz, önünüze bakmak istediğiniz, birçoğunuz için belki bir taşınma durumu olabilir, bir seyahat durumu olabilir veya böyle genel olarak ilişkilerde önünüze bakmak istediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Geçmişi arkada bırakıp böyle bir uzaklaşma enerjisi var genel olarak bakın. Kişi buradan çıkıyor ve yeni bir yola giriyor artık. Köklenebileceği, daha böyle uzun vadeli olarak hayatını kurmak isteyeceği bir yola doğru girdiğinizi görüyorum. Kişi burada bunu yapıyor. Bu sizsiniz tabii ki. Kalp tutan kadın gelmiş. Belki aklınızda böyle e, bir karakter olabilir. E, şefkatli, merhametli birisi olabilir. E, sizin böyle güvendiğiniz, destek aldığınız bir arkadaşınız, bir yakınınız, sizi destekleyen bir insan olabilir. Böyle çok şefkatini, merhametini hissettiğiniz, her zaman size çok değer veren ve el üstünde tutan, böyle zorda kaldığınızda ondan destek alabileceğinizi bildiğiniz bir insan olabilir. Onun desteğiyle belki bir kısmınız taşınma muhabbetine girmek istiyor olabilir. Bazılarınız için bu kişi anneniz olabilir. Ya da böyle size çok kıymet veren, e, kalpten bağlı olduğunuz bir insan olabilir. İlla ilişkisel olması gerekmiyor. Burada çok olumlu bir şeyden bahsediyorum çünkü e, Kupa Kraliçesi. Sizin de hayatınızda biraz böyle Duygusal kararlar vermeye müsait bir yapınız olabilir. Kendinizi iyi hissettiren insanlarla beraber olmak istiyor olabilirsiniz. Duygularınıza böyle hitap eden, gerçekten sizi içsel olarak değerli hissettiren insanlarla beraber olmak istiyor olabilirsiniz. Genel enerjiniz böyleydi arkadaşlar. Hadi bakalım ya. Hayır olsun. Yorumlara yazın bakalım neler oluyor hayatınızda. Paylaşalım beraber. Ben de merak ettim. Size güzel enerjilerimi gönderirim. Yani yeni olacak ne varsa güzel enerjilerle, kolaylıkla ve ferahlıkla gelsin dilerim. Şimdi bir bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok acaba? Hmm. Şimdi bu kişi nasıl biri? Öncelikle onu bir soralım. Evet, şimdi öncelikle bu kişiden aldığım burç enerjilerini söyleyeceğim. Başak, e, Yengeç, Koç ve İkizler enerjileri baskın işte. Evet, bu burçlardan bir tanesi olabilir bu kişinin enerjisinde. Peki nasıl bir karakter? Yani biraz e, karakteri anlatayım. Siz de kim olduğundan emin olabilirsiniz böylelikle. Şimdi bakın bu kişiyle böyle bir sosyal medyada e, bakın ya bir topluluk, bir organizasyon sırasında bir ım, davet olur, düğün olur, böyle bir organizasyonda karşılaşmış, tanışmış olabilirsiniz. Veya okul, öğrenci arkadaşlar üniversite zamanında okulda tanışmış olabilirler, bir kulüpte olabilir, bir dernekte, vakıfta veya böyle bir sosyal medyada tanıştığınız bir insan olabilir bu kişi. Değnek altılısı kartıyla yani böyle genel olarak bir topluluk, toplum içerisinde tanıştığınız bir insan yani. Toplum değil, çok şey, topluluk içerisinde tanıştığınız bir karakter. Olaylar çok hızlı gelişmiş olabilir. Çok ne olduğunu anlayamamış olabilirsiniz bu kişiye olan durumları. Ve bu kişinin sizin ruh eşiniz olduğunu düşünüyorsunuz nedense. Yani aranızda bir ruh bağlantısı var gibi sanki. Kopamadığınız bir karakter bu kişi. Ee, belki böyle çok bir e, istediğiniz gibi bir gelişme de olmuyor olabilir. <laughs> Yani bir şey de olmuyor ama kopamıyoruz da. Yani ruh eşi diye bir şey varsa bu kişi benim ruh eşim dediğiniz birisi olabilir bu kişi. Evet. Ve nedense kader bir şekilde, yani olaylar bir şekilde sizi hep bir araya getiriyor. Yani o gelgitle enerjide bir gel bir git, tam anlam verilmeyen, belki biz arkadaş mıyız, sevgili miyiz diyemedi, yani tam olarak oturtamadığınız bir durum olabilir bu kişiyle. Çok gitgelli durumlar olabilir. Kader çarkıyla hani böyle zaman zaman iletişim kuruyorsunuz, zaman zaman bağlantı kopuyor. Yani isteseniz aslında hep iletişim kurabilirsiniz ama hani zaman giriyor araya, mesafeler giriyor. Bazılarınız için bu kişi uzak mesafe olabilir. Hani e, hayatlarınız böyle farklı yollarda ilerliyor olabilir. Nedense bu kişiye bir ruh bağlantısı hissettiğinizi düşünüyorum. E, kader çarkıyla da kader sizi hep bir şekilde bir araya getiriyor bu kişiyle.
<laughs> Yani bakın siz şu işe. Bir de e, kupa onlusu kartıyla bakın bu kişi böyle genel olarak çok mutlu, pozitif bir enerjide bir karakter olabilir. E, veya bu kişi tam, e, tam tersi siz olabilirsiniz. Pozitif olan taraf. Ya bir taraf çok pozitif ama özellikle karşı tarafta aldım bu enerjiyi. Ha şey gibi düşünüyor olabilirsiniz. Yani aslında bir aile kursam onunla kurardım herhalde. Yani hani bir aile kurmak istediğim bir karakter ya da zamanda kurmak istemiş olabilirsiniz belki. Kupa onlusu bu kişi de böyle hani bir mutlu sonunuz olsun istiyorsunuz. O da sizin de aslında bir mutlu sonunuz olsun istiyor. E niye olmuyor o zaman? <laughs> Ben onları merak ettim yani. Böyle bir karakteri var bu kişinin. Dediğim gibi böyle e, aldığım burç enerjileri Koç, Yengeç, İkizler, bir de Başak çok baskın aldım. Yani bu burçlardan bir tanesi olabilir bu kişi. Evet. Şimdi karşıdaki kişinin enerjisi değnek kralı moduyla kendine çok güveniyor. Bağımsız bir enerjide. Yani mesela hani size veya başka birisine ihtiyacı olmayabilir bu kişinin. Genel olarak hani önüne bakan bir karakter, e, kendine güvenen bir karakter, çekiminin aurasının farkında olan bir karakter, insanları kolayca etkileyebilen bir karakter. Sizin gözünüzde çok böyle üst şeylerde olabilir bu kişi. Bu arada enerjiler tam tersi olabilir. Siz hikayenize göre alabilirsiniz. Bu iki kişi arasında yaşanıyor ama bu rolleri siz kendinize göre dağıtabilirsiniz. Eril dişilden dolayı böyle oluyor yani. Karışabiliyor bazen. Oradan alırsınız enerjinize göre. Şimdi değnek kralı kartı. <laughs> Burada bakın ne güzel ojelerimle uymuş değil mi? <laughs> Değnek kralı kartı kendisi çok bağımsız bir karakter ve böyle kendine güvenen, aurası yüksek, kolay, insanları kolay etkisi altına alabilen. Çünkü değnek hanedanı, şimdi değnek hanedanı şeydir böyle girdiği ortamda bir anda o enerjiyi yayar ve herkes bir anda onun böyle etkisi altında kalır. Nasıl oluyor? Yani dersiniz ki çok yakışıklı ya da güzel, çok güzel değil aslında belki. Ya o da olabilir ama olay o değil yani hani. Ama nedense öyle bir enerjisi vardır ki bir anda herkesi böyle etkilemeye başlar. Yani herkes onu dinlemeye başlar, herkesi merak etmeye başlar, etkisi altında kalırlar falan. Böyle bir karakteri olabilir bu kişinin. Ee, ve hani size yaklaşımı da böyle bir tık daha hani kendine güveniyor. Genel olarak hani yani işte sizin peşinizden koşan birisi olmayabilir. Mesela koşmuyor sizin peşinizden. Ya da tam tersi siz böyle olabilirsiniz. Dediğim gibi yani hikayenize göre alırsınız. Hani çok böyle önüne bakan, yazdığınızda cevap veren ama normal zamanda hani bunun için uğraşmayan, kendi hayatına odaklanan bir karakter olabilir. Çünkü hayatta yerini bulmuş gibi bir yaklaşım var sizinle olan bağlantı. O yüzden çok peşinizde böyle koşmuyor olabilir, uğraşmıyor olabilir yani. Kupa yedilisi kartıyla siz de bakın seçenekler arasından karar vermeye çalışıyorsunuz ve bazılarınız da özellikle bu kişiye yönelik böyle hayaller kuruyor olabilirsiniz. Yani mesela sizin kurduğunuz hayaller nere, o kişi nerede yani? Mesela işte sizin kurduğunuz hayaller işte pembe panjurlu evim olsun, o kişiyle şöyle içinde yaşarız, bahçemiz şöyle olsun falan. Bu arada cinsiyet fark etmiyor.
Başka bir şey de olabilir bu yani. Kurduğunuz hayal. İşte arabamız olsun beraber şuraya tatile gidelim de olabilir. Ama karşıdaki kişi bambaşka bir kafa ruh halinde. Yani bunları hiç düşünmemiş çünkü bunlardan haberi yok yani. Öyle bir durumda. Enerji tam tersi de olabilir. Mesela bu hayalleri kuran karşı taraf da olabilir. Sizin haberiniz olmayabilir bunlardan falan böyle. Çünkü öyle bir karakter yok ortada. Yani ortada böyle birisi bir hayal kuruyor bu iki taraftan. Ama böyle bir eylemde bir şey olmadığı için karşıdaki kişinin haberi yok. Çünkü duygusal olarak içte yaşanan bir şey bu. Evet, sizin tarafınız olarak yorumlayacağım. Diğer tarafta ona göre alırsınız. Kupa yedilisi kartı. Evet, burada e, böyle bir hayal halinde. Yani çok ayağı yere sağlam basmayan bir takım hayaller kurmak var. Yani beklentileriniz çok yüksek bu kişiden nedense. Ya da gözünüzde çok büyütmüş olabilirsiniz bu kişiyi. Mesela işte hani e, bakıyorsunuz o size göre işte ya işte dağları taşları o yarattı sanki böyle. Abartıyorum yani. İşte size göre mükemmel bir insan işte e, yani mükemmel diye bir tabir olsa kesinlikle o kişi o olurdu falan. Gözünüzde öyle. E gerçekten çok mükemmele yakın birisi de olabilir bu arada ama sizin beklentilerinizin, yani siz çok daha üstte görüyorsunuz onu. Mesela o gerçekten belki sekiz seviyesinde bir karakter. Siz onu on bir olarak falan görüyorsunuz yani. Hani böyle bir şey olabilir. Gerçekten çok yetenekli birisi olabilir ama siz onu çok daha büyütüyorsunuz. Ya karşıdaki kişide de bir şımarma enerjisi yok açıkçası. Zaten kendine güvenen ve kendini geliştirmeye odaklanan bağımsız bir karakter. Yani sizin söylemeniz veya bir şey sö- söyleyip söylememenizin de onun hayatında bir etkisi yok. Hani ve şımarmıyor da söylediğiniz bir şeyden. Çünkü zaten sürekli iyi bir şey yapmaya çalışan birisi. Yani kötü bir niyeti de yok aslında. Yani karşıdaki kişiyle aslında sizin yaklaşımınız bakın daha böyle arkadaşça olabilir. Yani hani içte böyle hayaller kuruyorsunuz, beklentiler yüksek, işte bir aile kuralım, şu olsun, bu olsun ama yaklaşımınız daha arkadaşça. Sanki böyle daha eğlenelim, takılalım, işte çok ciddiye almayalım, daha casual, daha günlük bir şeyler yapalım falan gibi bir yaklaşımınız var bu kişiye karşı. Yani içiniz ve dışınız bambaşka. Neden böyle arkadaşlar yani? Kupa üçlüsü kartıyla. Neden böyle? Onu soralım. Çünkü bakın adalet kartıyla kesin bir karar vermemişsiniz bu kişiye karşı. Ve böyle hani e, yüzleşmek istemiyor olabilirsiniz. Belki yüz yüze görüşmek imkanınız çok olmayabilir. O yüzden böyle belki uzak mesafeyse özellikle hani görüşmüyorsunuz. E, dolayısıyla çok ciddi bir şey nasıl olacak falan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir yöne gitmeye çalışıyorsunuz. Bazılarını taşınacak olabilir, yeni bir karar vermek istiyor olabilir. Dolayısıyla hayatınız net olmadan bu kişiyle ciddi bir şey düşünemiyorsunuz. Genel olarak ciddi bir şey düşünemiyorsunuz yani. Karşıdaki kişi aziz kartıyla birbirinizden çok farklı olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünüyor. Diyor ki işte mesela uzak mesafe zaten buradan bir şey çıkmaz diye düşünüyor. Ya da işte aramızda çok yaş farkı var, buradan bir şey çıkmaz diye düşünüyor. Farklılığınız neyse ya da ilişkiye dair beklentilerinizi bir şekilde arkadaşlıkla sormuş. Ya buradan bir şey zaten çıkmaz falan gibi düşünüyor. Eğitimleriniz farklı olabilir. Mesela siz yurt dışında yaşamak istiyorsunuzdur, o Türkiye'de yaşamak istiyordur. Mesela sallıyorum tamamen yani bunları.
Gibi gibi yani. Kültürel farklılıklarınız olabilir. İşte biriniz doğulusunuz, biriniz daha batılısınızdır. Yani hani kişilerin arasında farklı olabilecek şeyleri söylüyorum. Yani bunlar bir problem olmak zorunda değil tabii ki ama hani genel olarak buradan dolayı belki bir sıkıntı çıkma ihtimalini düşünüyor olabilir karşı taraf. Vesaire vesaire. Burada bir farklılık durumu var. Ve karşıdaki kişi buna göre yaklaşıyor. O yüzden kendine odaklanıyor. Yani sizi böyle beğen-, beğeniyor olabilir bu arada. E, beğenme konusunda sıkıntı yok. Özellikle o değnek kralı sizi beğendiğini gösteriyor. Ama yani hani farklı olduğunuzu düşünüyor ve kendi bağımsızlığına odaklanmak istiyor. Böyle hayaller kurmak istemiyor o yüzden. Daha somut düşünüyor. Şimdi peki burada, e, tavsiye kartı nedir size? Azize kartı gelmiş. Bakın Azize diyor ki sus, bekle, yani bir adım atma. Sustan kastım yani hareket etmene gerek yok. Bir şey için böyle adım planlamana gerek yok Azize kartıyla. Bekle ve doğru cevap zaten sana gelecek. Sezgilerinle hareket et birazcık. Yani sen beklediğinde doğru cevap seni zaten bulacak. Akış zaten sen bir şey yapmadan şekillenecek. Sen sakin olarak kaldığında olaylar zaten olması gerektiği şekilde şekillenecek gibi söylüyor Azize kartı. Öyle bir durum. Şimdi gelecek hanesine geldiğimiz zaman, gelecek kısmına yani büyücü kartı gelmiş. Bir şeyler çok değişiyor. Yani, e, büyücü kartı nedir? Simyacı. Simyacı metalleri altına dönüştüren kişi. Yani öyle de geçer büyücü kartı. Yani hani şimdi nedir? Metal aslında değersiz bir şey değil mi altına kıyasla? Altın ama çağlar boyu hep çok değerli olmuş. Yani demek ki öyle bir şey var ki burada, bir potansiyel var ki bu iletişimde, aranızdaki durumda. Bu potansiyel çok yüksek bir seviyeye çıkarılabilir. Yani mesela siz arada hiçbir şey yok sanıyorsunuz. Belki mesafeler size engel olur sanıyorsunuz. Yaş farkı, kültürel bir şeyler, bir şeyler. Onlar bunlar engel olur sanıyorsunuz ama oradan doğabilecek öyle bir potansiyel var ki büyücü kartı. Dört elementin gücü, hava, su, toprak, ateş, hepsi beşinci element olan ruh için bütünleşir. Burada böyle bir enerji açığa çıkacak gelecek kısmında. Mükemmel. Ve sizden bu kişiye bir adım gidecek kupa ası kartıyla. Bir adım. Böyle bir zeytin dalı. <laughs> Tatlış minik bir duygusal adım olabilir. Karşıdaki kişi tılsım kraliçesi enerjisiyle böyle hani daha böyle bir şeyleri yavaş ilerletmek isteyen bir karakter olabilir. Size böyle güvenini böyle yansıtmak isteyen karakter olabilir. Kariyerle alakalı öncelikleri olabilir. Olumsuz bir cevap vereceğini düşünmüyorum gö- gösterdiğiniz adıma. Ama daha böyle sakin ve yavaş cevaplar verecek. E, vereceği cevaplar nasıl derler, uzun vadeye yayılmış bir şey olacak. Hani bir anda duygusal bir adım attınız, o da hemen sizi sana sarılıyorum, işte ben zaten senden hoşlanıyorum gibi bir şey olmayacak yani. Daha böyle zamana yayarak kendi temposunda cevaplar verebilir size. Ee, yavaşça böyle bir şeyleri inşa etmek isteyebilir. Sürekli ayağı yere sağlam basan bir şeylerin olmasını istiyor olabilir. Bakın tahtında oturmuş burada Tılsım Kraliçesi.
Tahtında oturmuş. Diyor ki zaten olması gereken olur. Ben sabırlıyım bir şeyler için. E güzel, adımı gördüm, sendeki o duygusal ışığı gördüm. Bu benim için yeterli. Zamanla belki bir şeyler oluşturabiliriz. Ama koşulların iyileşmesi gerekiyor diyor. Düşünecek. Böyle bir durum arkadaşlar. Gelecek kısmı böyle. Daha çok sizden bir adım gidecek olarak görünüyor aklınızdaki kişiye. Roller tam tersi ise ona göre alabilirsiniz. O kişiden de yavaş gelir yani. Gelecek olan değil mi? Sağlam bir şey gelecek yani. Şimdi bakın bir tane de tavsiye kart seçmek istiyorum. Yüksek benlik kartlarından çok seviyorum bu desteği. Sakal kartı gelmiş. Sözlerinin duyulmadığı ve dinlenmediğini hissediyorsun. Kendinle aranda setler kurarak sözlerinin değerini sorguluyorsun. Ancak olay sende değil, karşında sana bunu hissettiren de. Belki de ona izin vermeyi bırakırsan kendine zarar vermeyi de bırakmak için ilerleme kaydedersin. Çünkü seçimlerimiz yüz yüze kaldıklarımızın ateşidir diyor. Çok değişik bir şey. Özellikle enerjiler tam tersiyse, mesela karşıdaki kişi çok belirsiz bir karakterse ve siz e, hani o hayaller kuran taraf, siz daha artık mantıklı düşünmeye çalışan, kendinize emin olan tarafsanız bu geçerli olabilir. Yani biraz böyle e, burada bahsedildiği gibi olay aslında karşınızda size bunu hissettiren de diyor. Yani belki de siz izin verdiğiniz için bunlar hissettiriliyor yani. Hani siz mesafe koysanız belki bunlar olmayacak. Ya da sizi böyle e, olmayacağına dair ikna etmeye çalışan insanlar varsa belki onların fikirlerini belki önemsemeyi bırakmanız lazım. Ona bunlar, e, o kişilere size bunu hissettirmelerine dair bir izin vermemeniz gerekebilir belki. Ya da kendi içinizdeki çatışmalarınızdan bahsediyor olabilir ama kart derin bir anlam ifade ediyor. Burada almanız gereken mesajı akrepler çok zeki olduğu için eminim alacaklardır. Işık ve şifa olsun sevgili akrep burçları. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.